Yine eksi bir anlam var. Fakat bu da yapıca, yapıca olumlu. Normalde arıyor ve soruyor yazmış. Bak hiçbir aramıyor falan gibi bir şey yok. Fakat N N bağlacı burada olumsuzluk anlamı kazandırmış. Dolayısıyla bu cümle yapıca olumsuz, pardon yapıcı olumlu olsa bile anlamca olumsuz bir cümle. Yani sonuç olarak şu. Anlamı olumluysa olumlu, anlamı olumsuzsa olumsuz. Şimdi şuraya bakalım. Soru cümlesi. Eviniz nerede Tonguç sizin?
Başı büyük hocam.
Ne diyorsun evladım?
Hocam Maltepe başı büyük.
Ha doğru, Maltepe Başıbüyük semti. Şimdi eviniz nerede sen bir soru olduğu için cevap verdin. Dedin ki evimiz burada dedin. Karşılığında cevap aldık. Cevap bekleyen bir soru. Yani bu gerçek bir soru Tonguç'um. Gerçek sorular cevap bekler. Şimdi peki insan annesini hiç üzer mi dediğimizde bu sorunun cevabı olur mu Tonguç?
Estağfurullah.
Değil mi? İnsan annesini hiç üzmez. Burada zaten soru sormuyor. Yani insan annesini hiç üzer mi derken insan annesini üzmez diyoruz. Dolayısıyla burada sözde bir soru var. Burada cevap beklemeyen bir soru var. Dolayısıyla bu tür şeylere de dikkat edeceğiz. Şimdi yapısına göre cümlelerde az önce senin karıştırdığın zayıf kaslı dediğin şeyi şimdi sana anlatıyorum. Bak şimdi. Basit cümle evladım içerisinde sadece bir tane yüklem olan cümledir evladım. Şöyle bir cümle düşünüyorsun. İçeride kelimeleri yazmıyorum. Sen daha iyi anla diye böyle şematik gösteriyorum. Basit cümle sadece yüklem olan cümledir. Tamam mı? Tamam.
Tamam hocam.
Bileşik cümlede de sadece bir tane yüklem vardır. İçinde bir sürü kelime olabilir ama bir tane yüklem vardır. Fakat ekstradan bir de içerisinde yan cümle vardır. Yani genellikle fiilimsiden oluşan yan cümleler vardır. Şimdi bunları örneklendireceğim. Sıralı cümlede ise Tonguç'um iki tane yüklem vardır. Yani bir birinci yüklem vardır. En az iki tane tabi, bazen daha fazla olabilir. Bir de ikinci yüklem vardır Tonguç'um. Bak burada bir tane yüklem var. Burada bir tane yüklem artı yan cümle var. Burada da iki tane yüklem var. Bağlı cümlede de iki tane yüklem vardır. Bak burada da birinci yüklem diyoruz. En az iki tane tabii ki. Ve ikinci yüklem diyoruz. Fakat bağlı cümlede bağlı kelimesinden yola çıkaraktan bir bağlaç vardır. Mesela V diye bir bağlaç konulur. Yani virgül yerine, noktalama işareti yerine bir bağlaç kullanılır. Şimdi bunları örneklendirelim. Tonguç eve gidiyor cümlesinde. Yüklemimiz nedir Tonguç?
Gidiyor.
Gidiyor. Peki yüklemden başka herhangi bir fiilimsi, herhangi bir yan cümle var mı Tonguç?
Yok hocam.
Yok. O zaman bu cümle normal, basit cümle. Neden? Çünkü herhangi bir yargı yok. Başka bir yan yargı yok. Basit cümle. Peki Tonguç koşarak eve gidiyor cümlesinde yüklemimiz nedir Tonguç?
Gidiyor.
Gidiyor yüklem. Peki yüklemden başka, şimdi bunlara yüklem dedik. Yüklemden başka, buraya da yüklem yazdım. Burada ekstradan bir şey var bak. Koşarak diye bir yan cümle var, öyle değil mi Tonguç? Koşarak fiilimsisi bir yan cümle oluşturduğu için, bir fiilimsi yan cümle kurduğu için burada artık cümlemizin yapısı basit değil. Neden? Bunda sadece bir tane yüklem vardı. Burada ise yüklem artı bir de fiilimsi var. O zaman biz bu cümleye birleşik yapılı cümle diyeceğiz. Hatta içinde fiilimsi olan cümlelere girişik, birleşik e, e, cümle diyoruz. Şimdi bunun fiilimsi olduğunu nereden anladık Tonguç?
Hocam M M A ki.
Bakalım getirelim. Tonguç koşarak eve gidiyor. Tonguç koşmayarak eve gidiyor. Güzel.
Hocam evet.
Af.
Evet.
Evladım neye gülüyorsun? Anlamadım. Neyse devam edelim. Şimdi Tonguç eve gitti, ödevlerini yaptı cümlesine bakalım. Bu cümlenin içerisinde yüklemler nelerdir Tonguç?
Gitti yaptı.
Harikasın bak, gitti birinci yüklem, öyle değil mi? Diğer cümleler gibi değil. Bir de yaptı ikinci yüklem. İşte iki tane yüklem olduğu için bak birinci yüklem ve ikinci yüklem olduğu için biz bu cümleye sıralı cümle diyeceğiz. Sıralı cümle gerçekten çok farklı gördüğün gibi. Burada birer tane yüklem vardı. Sadece bir yan cümle farkı vardı. Sıralı cümlede ise iki tane yüklem var. Bariz bir değişim var. Şimdi sıralı cümlelerde eğer öğe ortaklığı olursa, yani Tonguç gitti ve Tonguç yaptı diyebiliyorsan, bak burada kalemimiz biraz bitmiş ama olsun. Tonguç gitti, Tonguç yaptı diyebiliyorsan bağımlı sıralı olacak. Çünkü Tonguç'a bağlı olacak. Eğer başka başka yüklemler varsa o zaman da öğe ortaklığı yoksa bağımsız sıralı olacak. Şimdi devam edelim. Tonguç eve gitti ve ödevlerini yaptı cümlesinde kaç tane yüklem var Tonguç?
Gitti yaptı hocam.
Aynı şey öyle değil mi? Gene burada da gitti yüklemi var ve yaptı yüklemi var. Şimdi burada iki tane yüklem var ama yukarıdakinden bir fark var. Farkı nedir Tonguç'um? Bu sefer harikasın.
V var hocam.
V bağlacı var. Bağlaç olunca da biz ne diyorduk? Bağlaç kelimesinden yola çıkaraktan bağlı, yani bağlaçlı değil de bağlı cümle demişler. O zaman konumuz net bir şekilde anlaşıldı. Şimdi dersimiz bitti. Senin yapman gereken bu konuyla alakalı sorular çözmek Tonguç'um. Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan ve değerli öğrencim Tonguç. Sizlere bugün cümlenin öğeleri konusunu anlatacağız. Cümlenin öğeleri konusu hakkında neler biliyorsun Tonguç'um?
Hiçbir şey hocam.
Hiçbir şey bilmiyor musun? Şimdi burada şu önemli. Mesela burada bir tren görüyorsun değil mi? Dikkatli